Of, çok çalıştım. Benim karnım acıktı ya. Bir hamburger sipariş vereyim de yiyeyim ya. Of, canım çok çekti. Neyse hamburger gelene kadar biraz daha çalışayım. Ondan sonra aç karnımı bir güzel doyurayım. Beynim yerine gelsin.
Kız Kokoş, ne yapıyorsun?
Makyaj.
Makyaj. Cookie de geldi makyaj yapmaya. <laughs> Bak ah, ne güzel saat yapmışım. <laughs>
Saat.
Hiranur saat kaç oldu kız? Göster bakayım saatini. Uuu, şekiller de yapmış. Kare, üçgen, daire. Değil mi? Hiranur, sen bir şey istemiş miydin?
Yo.
E kim geldi?
Bilmem. Ablam istemiş olabilir mi?
Ya ne bileyim ben, ablan yukarıda ders yapıyor. Gel bakalım. Kim geldi?
Giderken de bunu sileyim.
Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Cookie de bizden önce gitmiş, kapıda bekliyor benim oğluşum ya. Al bakalım. O ne kız? Ne geldi?
Bu ne be?
Teşekkürler. Yürü bakayım, o ne? Hiranur, <gasps> Cookie senden önce yiyecek. Yürü koş, götür götür çabuk.
Hamburgerim geldi. Hamburgerim nerede? Peki sen mi aldın?
Zeynep, sen mi sipariş verdin bunu?
Ne? Evet.
Bu ne ya, Squid Game'li?
Squid Game'li mi?
Evet.
Ben hamburger sipariş vermiştim. Bu niye Squid Game'li? Aç bak.
Ay ne bileyim, gel bir göster bakayım ama Cookie de izin vermiyor ki, kendi yiyecek.
Masada gösterelim.
Masada göster bari. Bak Squid Game'li, hem de askeri de var.
Geri de varmış. Ay.
Ay Cookie bir dur oğlum.
Ya ne yapıyorsun be?
<laughs> Bir de sinirleniyor ya.
Anne.
Ay çipil yedim.
Çıkarayım mı?
Çıkar bakayım ne var.
Bunlar ne?
Ben ne bileyim. Ne o kız? Ne var onun içinde?
Jelibon.
Jelibon mu?
Jelibon.
Ama ben hamburger istedim. Dur ya ben çıkaracağım.
Ya ben
İki tane göz şeker.
Göz şeker.
bir tane gözlü lollipop.
Lollipop.
Anne, benim istediğim hiçbir şey yok.
Yok mu?
Bu ne?
Ne o? Aç bakayım.
Peçeteye sarılmış hamburger mi yollamışlar?
Zeynep çok dandik bir yerden sipariş mi verdi?
Anne ne? İçinde tavuk bile yok.
Anne bu ekmek ayrılmamış bile.
Sadece bomboş hamburger ekmeği ve bunlar mı geldi? Bu jelibonlar nasılmış kız? Aç bir bakayım.
Anne ya.
Yılanlı.
Ah, yılan bir jelibon Zeynep. Başka?
Ben hamburger istiyorum.
Bir de bunun yeşili var, timsah.
Timsah bayağı bir güzel şeyler göndermişler. Squid Game'den başka ne beklenirdi?
Değil mi yani? Ben bilmiyordum ki öyle bir yer olduğunu.
Aa, bizim evimizde çikolata vardı, onu ye bari.
Bunu yiyelim bence de daha.
Kocaman bir çikolata işte.
Ben
Demek ki gece gece Squid Game, ay, gece gece Squid Game hamburger sipariş vermemek gerekiyormuş.
make-up yapacağım.
Bence de.
Ha, benim siparişlerim bu evdeymiş. Gideyim alayım bari. Hiranur, hamburger yiyemedin bari hoverboard'a bineyim dedin.
Evet.
Neyse bin bari diyecektim, kapı çaldı.
Gene mi geldi?
Herhalde yanlışlık yaptıklarını hatırladılar. Doğru McDonald's hamburgeri getirdiler.
Bence de. Hadi gidip bakalım.
Hadi git de al bari, yürü. Değil mi Hiroş? Hadi bakalım. Ne oldu?
Squid Game gelmiş.
Squid Game niye gelmiş ya? Hamburgerci Squid Game mi?
Olabilir.
Ay ne kadar saçma bir şey.
Anne!
Ne?
Ben aldığımda Squid Game asker vermişti galiba. Böyle kırmızı eldivenliydi.
Gerçek mi?
Aa, siyah
Zeynep ne diyor bu ya?
Ne bileyim ben ya.
eldivenliydi pardon.
Açsak mı kapıyı?
Açma.
Ya da bu hamburger onundu da bize mi geldi yanlışlıkla?
Bu da olabilir anne, acaba hangisi?
Zeynep kapıyı açmadan bunu öğrenemeyiz.
Açayım mı?
Aç bakayım.
Dürbünden baksın.
Bak yine dürbünler.
Ya bak da Squid Game var orada.
Bana vahiy mi iniyor oldu?
Aç bakayım yavaş yavaş. Hamburgerimi almaya geldim. Hı? <gasps> Niye hemen kapattın?
Anne ne bileyim, korktum ya.
Hamburgerini istiyor.
Gitsin ya, ne hamburger, hamburger yok ki onun içinde.
Ya bomboş ekmekti. Neyse gel gel. Squid Game'le uğraşılmaz, bulaşmayalım.
Bence de.
Açmayalım kapıyı en iyisi. Değil mi?
Evet.
Değil mi Hiranur? Kız ne yapıyorsun?
Gözüne kiprik girmiş ama.
Gözüne kiprik mi girmiş? Oy oy oy. Yerim senin o göçlerini ben bebişim. Ay Squid Game sen gene ne bizimle uğraşıp duruyorsun ya?
Vallahi bir bitmedi bunda ya.
Vallahi ya. Zeynepciğim hamburger dedin, canım çekti.
Efendim.
Lütfen hamburger al.
Anne.
Benim de.
Ne oldu?
Squid Game arıyor.
Nasıl arıyor ya?
Bildiğin Squid Game, Squid Game askeri arıyor beni ama kız değil.
Allah Allah. Az önce de kız olan gelmişti. Squid Game askeri arıyor. O da onun emrinde değil mi zaten?
E ne yapacağız?
Birlikte çalışıyorlar sonuçta.
Biz kapıyı açmadık, o da buna mı söyledi acaba?
Demek ki bir şey diyeceğim. Bizim aldığımız pakette de zaten ikisinin resmi var Enes.
Doğru.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
İkisinin hamburgerini mi almışız biz?
Bak.
Aa, kapattı.
Kapattı mı? Açmayınca kapattı demek ki.
Evet.
Abla hamburger söylemiş. Ayrılmamış ekmek vermişler.
<laughs>
Hamburger siparişi vermiş. Gele gele şeker meker gelmiş işte yani.
Neden?
Bak bu.
Dolandırılmışsın Zeynep.
Bak.
Yiyecek misiniz?
En azından şeker yolla.
Yemeyeceğim.
En azından şeker yollamışlar. Bak ama yılan da var Enes. Koku ondan önce yiyecek. Yılan şeker. Bir de neydi bu? Timsah şeker.
Abla açıyor mu?
Yo, oynuyorum öyle.
Ya ne yapacağız ya? Kapıdalar mı acaba Zeynep?
Ben mi bakacağım artık, abim baksın.
Asansör 2'de.
Yiyeceğim ben bunu.
Ben niye bakayım? Gitmişti demek ki küreyse.
Hiranur göz şekeri yiyecek misin gerçekten? Bakayım. Maviş maviş göz.
Yiyor.
Yiyecekmiş Zeynep. Sen yemedin ama Hiranur yiyecekmiş. Ye hadi bari.
Çok kötü ya.
Tadı nasıl acaba?
Ne bileyim.
İyi yiyor.
<laughs>
Yedim ama.
Göz yiyor Hiranur.
Tadı çok çirkin de bu.
İçinde ne var? Marshmallow şey, pembe bir şey var içinde, sos var.
Iy.
Ay gözün kan oluyor.
Namaz.
Iy.
Daha yeni aklıma geldi.
Değil mi?
<laughs> Ne oldu?
Iy. Iy.
Ay ne oldu? Yiyordun ne güzel.
Oh.
<laughs> Ne oldu kız, beğenmedi mi? Tadı mı kötüydü? Ay bayıldı bu. Kız Hiranur nasıl bayıldın?
Bayıldı. Yanı bayıldı.
Ay Enes gel bir şey yap ya.
Ki uyandı oğlum.
Enes çabuk uyandır çocuğu. Enes ne yapacak? Çocuk bayıldı bak, gerçi ilgilenmiyor bile ya. Cookie ile ilgileniyor bak ya.
Cookie'yle. Ya Cookie'ni uyandırması lazım.
Ya Cookie ilgilenmiyor, gel şuraya ya.
İnanın.
Hiranur.
Aa!
Zeynep. Kız bu ne ara Squid Game'e dönüştü?
Oha.
Ne bileyim.
Hiranur. Hiranur. <gasps> Hiranur uyan.
Hiranur kim ya?
Sensin.
Ben mi?
Sensin.
Evet.
Ben.
Değil misin?
Yo, görmüyor musun?
Squid Game şekerler şeyliymiş, sihirliymiş.
İyi ki ben de yememişim. Allah bilir asker olurdum ben de.
Ay <laughs> olurdun doğru. Doğru söylüyor. Niye gülüyorsun?
Ya bir şey diyeceğim, şu köpeği al benden. Squid Game şu köpeği al benden ya.
Al Squid Game al. Al belki seni dinler.
Yok, Cookie askeri seviyor, bunu değil.
Tamam bırak bırak.
Sinirlendi. Bak bak bak.
Tamam bırak bırak.
Bak.
Ay.
Isıracak şimdi bırak.
Isıracak, bırak Squid Game, bırak gitsin. Bir bazen haşinliği tutuyor bunun yani.
Evet.
Haşinli tutar da elini yiyor.
Evet. Ay.
Herkes yerlerine, oyun başlıyor.
<gasps> Oyun başlıyor dedi.
Oyun mu?
Kalkın çabuk.
Herkes yerlerine dedim.
Sinirlendirmeyin Squid Game'i. Kalksana Enes.
Ya ben bunu... <laughs>
Bırak sen onu, bırak kalk. Bak Squid Game geliyor. Sinirlen, gözleri dönüyor Allah.
Allah.
Tamam tamam Squid Game sinirlenme sen. Çabuk yerini al çabuk.
<laughs> Elendin. Sen de vardın.
İkimiz kaldık Enes. <gasps>
Hadi. Ne diyor? Ya.
Tek ben kaldım. Ben kazandım değil mi? <gasps> Ben kazandım Zeynep.
Ay ben kaybettim ya.
Oley. Sen kaybettin. Enes de kaybetti. Bir tek ben kazandım. Squid Game çak. Nasıl bir çakmaydı ya?
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Ya çocuklar. Uyumayın, kalkın. Bu ışıklar ne zaman gelecek ya?
bilmiyorum ya.
Bu kim ya?
Allah.
Cookie.
<laughs>
Aa, ışığı sen mi kapattın?
Evet.
<gasps>
Bunun adı Cookie mi?
Evet.
Çok güzelmiş, artık benim oldu.
Nasıl senin oldu ya? O bizim, bırak onu.
Benim o.
Verdiğim görevleri yerine getirirseniz alırsınız bunu.
Getiririm.
Yoksa bunu alır giderim.
Sonsuz getiririm.
<laughs> Görüşmek üzere.
Ya nereye gidiyorsun? Görevleri verseydin.
Biraz sonra geleceğim, az sonra.
Ha, sonra diyor ya.
Abi ne diyor ya?
İyi düşünün.
Neyi düşüneceğiz? Ya Hiranur.
Açılmıyor.
Ya Enes ne yapacağız? Bu nereden çıktı ya?
Ya Cookie'yi de almış.
Ya Cookie'yi almamız lazım.
Tabii ki almamız lazım. O benim aşk tutkum, her şeyim.
Bizim de.
Ay bilmiyorum, hadi.
Hayır.
Nereye gitti?
Neyse gel.
Kapıyı da kapattı, ben anlamıyorum.
Gelir şimdi görevleri ver.
Geldi.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Aferin size.
Ne yapacağız? Geldi, göster bari.
Ben de bilmiyorum ne yapacağınızı. <laughs>
Bir şey diyeceğim. İlk görevimiz nedir?
Söyle bakayım. İlk göreviniz yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa!
Ah.
Tamam gel, hadi gel. Başlayalım. Biz oynarız, yeter ki oğlumu kurtaralım.
Evet.
Cookie.
Çok mu seviyorsunuz?
Çok seviyoruz tabii, o bizim her şeyimiz ya.
Çok akıllıymış ya.
Evet. Az önce deliriyordu, görseydin sen bir.
Çok da güzelmiş.
Evet. Çok değerli.
Geçin sıraya çabuk.
Çabuk. Çabuk geçin.
Ne sırası ya?
Geç sıraya dedim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık için sıraya geçiyoruz. Sinan geri git.
Şey yapacağım. Yeşil ışık.
Kırmızı ışık.
Aynen öyle.
Şuna söyler misiniz elimi yalamasın?
Ya o çok seviyor. Herkesi yalıyor. Ne yapayım? Köpek o laf anlamıyor.
Gülüyor gülüyor.
Sen de elini uzatma.
Hadi görevleri de.
Onlara bak.
Hadi.
Oraya bak sen.
Cookie. Bize bak oğlum, bırak sen onu.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, oynayanı görmeyeyim.
Kimse oynamıyor.
Gözlükte sen oynuyorsun sanki.
Hayır.
Aa şurada sinek mi var?
Kimse oynamıyor, oynamıyor, oynamayın sakın.
Anne.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Küçük kız sen güldün mü sanki?
Yo yo, gülmedi gülmedi. Kesin sana öyle geldi.
Benim gözlerim öyle gördü sanki. Sen ne yapıyorsun uzun?
Evet evet.
Bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım.
Eğlenirsin. Cookie'yi kurtarmamız lazım. Daha başka görevler de var.
Cookie'ye bir şeyler yaptı sanki.
Ne yaptı?
Böyle dilini çıkardı.
Çıkarır o.
O zaman oyun biter.
Yo yo, çıkarmadı ya.
Ya ya.
Yok yok.
Cookie yaptı, sen o ay, öyle gel.
Oyunu kazanmak istiyor. Cookie istiyorsanız kazanacaksınız.
Tamam hadi yapalım hadi.
Tamam hadi hadi.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Kız gülmesene. Ay Enes eğlendi. <gasps> Enes ya. Birinci turda eğlendin.
Hayır ama düştüm.
Ne yapalım, düştün eğlendin işte, eğlenmeyecektin.
Yanlışlıkla oldu ya.
Bu oyunun sahibi sen misin ben miyim?
Yo yo, sensin.
O zaman elenmedi.
Eğlenmedi mi?
Evet. Oynama, hareket etme.
Tamam o zaman eğlenmediyse o zaman ikinci göreve geçelim.
Hadi bu oyun bitti. Geçin sıraya. Hayır, dokunmayın.
Sıraya geçin sıraya.
Dokunmayın dedim.
Ya gör. Bu oyun şakaya gelmez. Kakara kikir yapıyorsun. En son Cookie giderse görürsünüz.
Hayır.
Evet, ikinci oyunumuz.
Ay ikinci oyunumuz nedir?
Balon patlatma.
Ha! At hadi.
Atayım mı?
Ya at ya ver yani.
Atıyorum.
At.
Attım. Evet, şişirin bakayım onları.
Ay önce şişirip sonra patlatacağız.
Yok.
Oturun bari.
Önce patlatıp sonra şişireceğim. Peki doğrudur. Yoksa giderim senden.
Cookie'mi götürme bir yere. Oğlum doğrudur. Alır seni götürecek yoksa. Bağladın mı? Zeynep ne yapıyorsun?
Bir kere o az işte.
Küçük daha kolay patlardı.
Sen daha az şişirdin.
Tamam bağla da bari Hiranur'unkini de bağla.
Bak, kocaman olsun, kocaman.
Yok kocaman işte kafam kadar.
Hayır.
Ha, Enes sen ne kadar çok şişirdin.
Çok güzel, çok güzel.
Gerçi sen korkmuyorsun, patlatırsın.
Korkan mı var?
Ne alaka?
<laughs>
Ben
Daha yeni alıştı balon patlatmaya.
Patlatayım da gör.
<laughs>
Ben patlatamıyorum.
Bağladın mı?
Bağlamadım.
Ben
Ha.
Ha, ben de bağladın sanıyorum.
Ben patlatamıyorum.
Cookie, senin için nelere katlanıyoruz? Tam uzaktayım.
Uzak dur.
Aşkım bak bak bak. Bunda keyfi pek yerinde.
Yaklaşmayın.
Hiç şey... Hiranur gel bu tarafa gel. Otur yerine, hadi sen balonu al hadi.
O benim olacak.
bağlayamıyor ya.
Ver.
Dur.
Bağlayamıyor musun Enes? O kadar şişirsen tabii bağlayamazsın.
Hayır ben bağlayamıyorum. Patlayacaksın bir daha bağlamadan.
Oh.
Hazır mısınız?
Hayır.
Patlatsınlar mı?
Cookie'ye soracağım. Cookie, patlattın mı oğlum? Evet dedi.
<laughs> Evet mi dedi?
Evet,
Patlatıyorum.
Ay, oğlum, oğlum.
kafa salladı. Uzun.
Patlatıyorum.
Önce sen. Cookie kulaklarını kapat oğlum.
Gel biraz yavaş patlat.
Kulaklarını kapat.
Ay, <laughs> ay yüzüme sıçradı Allah seni. Oo, nasıl patlattın?
Aferin sana ha.
<laughs>
Ha.
Ben patlatayım.
Korktu, bir şok geçirdi.
Götür.
Cookie aferin dedi.
Aferin Cookie'ye.
Patlatıyorum.
Patlat.
Nasıl patlatacağım?
Ya düzgün patlat, iğneyi düşürme sakın. Ha, ay şükür.
Başardım, şükürler olsun.
Sana da aferin.
Teşekkür ederim.
Sıra Hiranur'da.
Ben patlattım.
Sıra Hiranur'da.
Balonu göster.
Patlattım.
<laughs> Ya bir şey soracağım.
Tamam. Hiranur'un yerine sen yap.
Ha, Hiranur yeni.
Ha ben mi yapayım?
Evet.
Evet.
Geliyor.
Geliyor. Düzgün patlat. Of.
Bum.
Ya uçurdun.
Yerlere bakın.
Her taraf balon oldu.
Cookie.
Ama benim bir tane hakkım vardı.
Ya bunu da başardık.
Cookie. Ne diyorsun oğlum buna? Ha?
İki tur yetmez mi ya? Cookie'mizi alsak.
Ya biz anlaştık.
Bir dakika, Cookie neydi?
Cookie.
Nereden buldunuz bu ismi ya?
Ha, bu arkadaşlarımıza
Ben Enes.
Enes.
Enes buldu. Bir de biz arkadaşlarımıza sorduk. Onlar da onayladılar.
Hangi arkadaşlarınız?
YouTube arkadaşlarımız.
Cookie, benimle mi geleceksin, burada mı kalacaksın?
Çağır bakayım Hiranur.
Benimle gelmek istiyor musun?
Bence bunu yerde karar verelim.
Aa, mantıklı.
Değil mi?
Evet.
Yerde mi?
Cookie kim istiyorsa onunla gitsin.
Bizden üçümüzden bir temsilci çıkaralım.
Tamam.
Temsilciye karşı Squid Game.
Hadi bakalım.
Tamam. O zaman balonları toplayın, yoksa Cookie balonlara gider.
Balonları toplayın.
Evet.
Hadi. Çabuk çabuk Hiranur. Hiranur sen toplama ya da senin dizin bu kağıtla. Düştü de Squid Game.
Squid Game.
Hadi hadi. Aşkım oğlum. Ay çocuğum.
Dokunmak yok.
Ay Hiranur gel gel gel.
Bana geleceksin, tamam mı?
Bu da Squid Game'i pek sevdi sanki.
Cookie.
Hiç istifini bile bozmuyor.
Duruyor.
Üçüncü bölüm.
Bizde olsa şimdi el atlayıp kaçmıştı.
Üçüncü bölüm de var.
Tamam.
Bana gel, bana geleceksin, tamam mı?
Üçüncü bölümde işte kime gidecek?
Bize.
Kırk kırk yapıyordun ya sen.
Evet.
Tamam hadi.
Kim yarışıyor benimle?
Sırayla hepsi yarışsın. Kime giderse.
Hadi bakalım.
Hiranur yarışıyormuş temsilcimiz Hiranur.
Bırakıyorum.
Ben onu tutayım. Yan yana geçirsin. Ben koyacağım kime gider.
Hiranur geç yanına.
Yere mi eğilseniz otursanız?
Evet yere eğilin. Yan yana yan yana.
Yan yana yan yana.
He.
Ya, yallah yan yana.
Önüme geçmek yok. Buraya gel.
Öne gidiyor.
Evet Cookie. Kulağına söylediğimi duydun değil mi?
Hı. Hadi oğlum.
Ama sen önümde duruyorsun.
Ya.
Dur biraz yürü. Bacağını çek.
Bacağını kıramıyor ya. Bacağı şey. Cız.
Cookie.
Cookie bizi istiyor.
Cookie de gitmiyor.
Cookie gel. Şimdi onlardan birine gideceksin, tamam mı?
Gel bakalım.
Cookie koş.
Hadi yürü.
Hiranur'u seçti. Şimdi Zeynep gitsin.
Hadi bakalım.
Hiranur çekil.
Cookie beni seçmezsen bozuşuruz.
Cookie bu oyunda geçmemiz lazım. Squid Game bu evden postalamamız lazım.
Gel kızım.
Cookie bana geleceksin.
Daha gitmeden bana geldi yani düşünün.
Enes al da bırak. <laughs>
Getirsene, versene onu be.
Oğlum git.
Gitmiyor.
Gel.
Cookie bana geleceksin.
Cookie'si.
Bozuşuruz yoksa.
Bir saniye şöyle uzak duralım.
İkisinden birine hadi. Yanur dur.
Sen uzak dur ya.
Hadi yürü.
Cookie!
Okey.
Cookie! Cookie! Korktu hayvan ya.
Dur lan, niye bağırıyorsun?
Hiranur sen niye bağırıyorsun?
Cookie, Cookie bu da.
<laughs>
Ya elini çeker misin arkadaşım? Ama hayır kabul etmiyorum.
Hay şike var. Zeynep şike yapmadan.
Evet.
Zeynep şike yapsın ya ben.
Ya yapmadı.
Hayır yapmadı, yapmadı.
Ya ne demek şike yaptı?
Gel.
Yaptı.
Bak bana geliyor hala.
Gel bakayım. Bir daha bir daha, bu tur olmadı.
Bir daha bir daha hadi.
Gelsene be oğlum.
Tamam şimdi şikesiz yapıyoruz.
Hadi.
Bırak kime gidiyorsa.
Ben hiçbir şey yapma, aynen öyle durun.
Yok, sadece böyle yapacağım.
Hiçbir şey yapmayın.
Cookie.
Yanur dur.
Cookie.
Yürü. <laughs> Zeynep seçti.
Sıra Enes'te.
Sıra bende hadi.
Aa, hayır olamaz.
Hadi hadi. Kesin şimdi Enes'i seçer.
Hiçbir şey yapmayacağım, bana gelecek görürsün.
Abi de gitmiyormuş.
Kabul etmiyorum bunu.
Hiç böyle şık şık falan da yapmayacağım.
Kabul etmiyorum.
Hadi bırakıyorum.
<laughs> Squid Game sen yap bakayım.
Kollarımı aç.
Cookie.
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 Bana değil oğlum.
Cookie.
Cookie.
Cookie. Gel. Gel oğlum.
Gel bana. Gel.
İkinize de gitmiyor.
Ben istiyor hayvan.
Ya hayır, kucağına al bırak.
Cookie. Gel dedim buraya.
Kış. Gel oğlum. Gel.
<laughs> Tut Enes asla kaçırıyordu. <laughs> Squid Game biz kazandık, artık bu evden git.
Alamam.
Koş kovalayın şunu. Koş.
Koş.
Cookie koş oğlum koş. Koş, koş kovala oğlum. Aferin Cookie'me.